Hadi gidelim bak, köpeklere burada mama hazırladım ben. Sokak köpeklerine verelim bak. Sesleri geliyor, acıkmışlar. Ben gidiyorum, hadi gel bakalım.
O zaman duyduğumuz köpek sesi onlardan.
Evet, şurada arkadalar. Hadi gidelim Onur.
Hadi sesi.
Evet, köpek sesi var orada. Hadi bırakın arabayı, gidelim. Geçin bakalım. Nerede arkadaşlar köpekler, yavru köpekler? Gel, gel. Gel. Gel, gel. Bir tane burada, korkmayın. Acıkmışlar. Bakın toplandılar. Bu kardeşi de geldi. Ekip tamam mı? Eksik var mı? Yok mu? Acıktınız değil mi? Gelin bakayım buraya. Şöyle yapalım. Biraz buraya dökelim. Tamam, gelin. Gelin bakalım.
Bir tane var. Bir tane daha var. Beş.
Evet. Şimdi ben bunlara bir de su getireyim, tamam mı?
Onur, bu senin dişin mi?
Hayır.
Kimin dişi bu?
Abime.
Abinin mi? Devran, bu senin dişin mi?
Hayır, benim dişim çıktı.
Kimin dişi bu? Bu diş kimin?